Merhaba arkadaşlar. Əjdaha Hüseyin'in yeni videosuna hoş geldiniz. Bugün bacım da yanımda olmakla 2 Player Games oyununu oynayacağız. O oyuna girmeden önce internette, yani arkadaşlar, burada şimdi yer yoktu ama şimdi arkadaşlar interneti kesip oynayacağım bu oyunu. Yani size göstermek için bunlar internetsiz oyunlardı. Gamer Yusuf'a abone olmayı unutmayın. Yani kanalında bugün çektiği 4 saat bundan evvelki videoya benim de kanalımı göstermişti. Siz de bugün gelir, hatta bugün gelir videolarına dan gösteririm arkadaşlar. Həmin Gamer Yusuf'un kanalına ve Gamer Aslan'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Ve hem bugün çektiği videosuna 20 like, 17 like gelirse Deer Park 2, yani çok muhteşem oyunu ve çok korkunç oyunu. Onu oynayacak arkadaşlar, mutlak like'lar gelsin. Benim kanalıma da 5 abone olmuşuk. Arkadaşlar, şeklimi değişmişim. Biliyorsunuz şeklimi değişmişim. Əvvəl yaşıl şəkil idi, indi değiştim. Yəni bacım da yanımdadır. 2 Player Games adlı bir oyunu oynayırıq. İlk pimpon maçından başlayaq. Vısı vısa basırıq. Attım topu. Pimpon maçını bilenler bilir. Yani çok güzel oyun. Bunu teknoloji oynayan, yani bu oyunda oynayanda heyecan daha da artır. 7 olan kazanır arkadaşlar. Yani kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Həmçinin Aslan'ın, Gamer Aslan'ın da və Gamer Yusuf'un da. Bugün gəlir videolarını hamısını göstərməyin yolu. Bugün gəlir. Saat 1 9'da 10'da falan. Bəlkə də daha da tez arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yani 4-1 oldu spor bizde. Bacım sen de danıştı. Çok zamandır bacımla bir ortak video çekmirdim. Yani bacımla bir video çekmirdim. Yine çekirəm arkadaşlar. Yani gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar. Yani süper video olacağına eminim. Bu videoma 6 like gelirse ve 1 abone gelirse öz videolarıma reaksiya vereceğim.
Yəni anladığınız üzere. Yəni öz videolarımı reaksiya. Bacım bu dəqiqə 1-0 kazandı. Bakalım burada maviler 1, mavi bacım da kırmızı mən. Bir xal kazandı. Bu oyunu oynayaq. Bu oyun normalde pulsuzdu. Yəni pulludur. Adama şansı verir də. Mesela baxın bu düğmeye basırsınız, oradan oyunlar gəlir. Əgər bu oyun və daha pulları gəlsə, yəni bu oyun sonradan havayıdır. Anladınız mı arkadaşlar? Yəni yorumlara da en sevdiğiniz oyun hansıydısa yaza bilərsiniz. Super Hero mu? Ən xoşladığım, vız çektiğim oyun. Super Hero mu? Super Granny mi? Bu video mu? Yoksa başka ne video çıktı? Ha, Skibidi Party ve yaxud da Leps War oyunu. Şimdi ne oynasak? Bunu oynayalım arkadaşlar. Yani çok süper oyunu tavsiye ederim. Yəni mən neçə vaxt oynayıram. Arkadaşlar bilirəm neçə vaxt video çəkmirəm. Düşünürəm hangi oyundan video çəkim deyən arkadaşlar. Yəni Gamer Yusuf neçə video çəkib amma mən də yox. Çok sevilen bir kanaldır Gamer Yusuf. 42 abonesi var. Yani seviliyor. Gitgide büyüyor. Arkadaşlar kısa zamanda Ejderha Hüseyin'in de rap disti gelecek. Yani kısa zamanda, çok da uzun zaman değil. Çok kısa zamanda. Şimdi bu oyunu oynayalım ve videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Uzun video olmayacak. Bacı başla. Süper oynayacak ikimiz de ama ben öndeyim. Bacımın yeni vuruş sayısına göre benim daha çok. Tuttum arkadaşlar, gördünüz mü? Böyle tutma da var. Evet, bir oyunu seçelim sonra. Evet, bu oyun olsun arkadaşlar. İsterseniz robotla oynayabilirsiniz. Yani telefonun özüne. Hangi modda istiyorsanız onu seçebilirsiniz kendinizin de. Evet arkadaşlar. Evet, bacım 2-1 arkada. Ben ise öndeyim. Şimdi farkı 2'ye çıkarttım arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Evet, bugünlük video burada bitiyor. Burada 4-1 kazanmışım. Sağ olun, selamet kalın.